Hocam baskı işleriyle öne çıkıyor. E, baskı konusunda e, kendi geliştirdiği, bugün dünyada kullanılan bir tekniği var. Ama sadece baskı konusunda çalışmıyor. Yağlı boyada çalışıyor, sulu boyada çalışıyor, heykelde çalışıyor. Hatta hocamın tiyatro ve sinema sanatçılığı da var. E, hocam gençliğinde e, Ses Mecmuası'nın artist yarışmasında derece alıyor ve Metin Erksan'ın Sevmek Zamanı filminde oynuyor ki çok önemli bir film. E, ben burada hocama şunu söyle, e, sormak istiyorum. E, bu şöhretten, o basamaktan nasıl geriye döndünüz, nasıl vazgeçebildiniz?
Geriye dönmek değil o herhalde. Kulvar nasıl değişti?
Ya da kulvar nasıl değişti?
Geriye mi? Kulvar değişmiş.
Öyle de çok doğru. Peki.
Aslına bakarsanız o dinlenmenin tarifiyle de ilişkili olduğunu düşünüyorum. Bakın, sinema bütün sanat dallarını içinde barındıran önemli bir sanat dalı. İçerisinde tiyatro var, içerisinde müzik var, edebiyat var, resim var, fotoğraf var, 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 var. Oradan ben çok şey öğrendim ve Metin Erksan gibi dahi bir sanatçı, dahi dahi bir yönetmenle birlikte de çalıştım. Sonra da bir ömür boyu onunla birlikte arkadaşlık yaptım. Bana belki sanatımda çok faydası olduğunu söyleyebilirim. Ancak ben biraz önce bahsettiğim gibi grafik sanatlar dalında Türkiye'de örnek bir müze kurdum.
Hı hı.
Ya bu müze imece usulüyle kurulan bir müze. Yani kendime bir atölye kurdum ama e, Türkiye'deki önemli sanatçılar, akademideki dekanlığım ve hocalığım dönemindeki tüm akademi hocaları benim atölyemde gelip çalışma talebinde bulundular.
Ne güzel.
Onlara ben kapılarımı açtım ve onlarla birlikte bir ömür boyu kırk elli yıl gibi uzun bir dönem içerisinde çalıştık. Bütün bu çalışmaların içerisinde üretilen eserler karşılığında hiç para talep etmedim ama onlar da ürettikleri işlerden bizim atölyemize iş hediye ettiler.
Çok güzel.
Böylece dünyada örneği olmayan bir sayıda e, sanat eseri sahibi olduk. Bir müzeyi kuran kişiler genelde dünyada örnek olarak söylüyorum, parası olan kişiler paralarıyla toplarlar eserleri, sonra da bir müze kurarlar. Ama ben öyle yapmadım. Atölyem müzeyi kurabilecek kadar eseri sanatçıların bir arada çalışması ve hediye etmeleri suretiyle oluşturdu. Bugün dünyadaki grafik sanatlar müzeleri içerisinde en büyük koleksiyonun sahibi biziz.
Sen gördün mü, gezdin mi?
Gezdim.
Bu müze şu anda yirmi beş bin esere sahip bir müze ve grafik sanatlar müzeleri içerisinde de zirvedeki yerinde duruyor.
Ben gezemedim. Buyurun hocam, özür dilerim.
Bu
Bu da benim eksiğim. Çok özür diliyorum ama geleceğim ve sizle birlikte gezmeyi tercih ederim.